Zamanda e, sağlığı açısından da fit görünmek e, zorunda. E, çünkü yağlar maalesef e, bir sürü e, seminer yaptık, bir sürü canlı yayın yaptık, Uğur Beylerle yaptık, değerli büro müdürlerimizle yaptık, bronzlarımızla yaptık. Hep dedik ki yağlanma iyi bir şey değil. E, yağ hücreleri interlökin altı denilen ve bağışıklık sistemimizi iptal eden maddeler salgılıyor. O yüzden biz zayıf kalalım. Yani zayıf derken bağışıklık sistemi kuvvetli ancak bedenen zayıf kalalım istiyoruz. O yüzden çok kıymetli bir yağımız var, bir sabit yağımız var. O da nedir? Aspir yağı. Ee, aspir yağını e, ben spor yaparken aspir yağı olduğunu bilmezdim. C L A diye geçiyordu. Ben sürekli e, eskiden aktif spor yapan biriyken C L A kullanıyordum. Sonra C L A'nın C L A konjüge linoleik asittir. Konjüge linoleik asit C L A'nın kısaltması. Özellikle sporcular spor yaparken kalori yaksın, fazla enerji elde edip e, daha çabuk zayıflasınlar diye ve kas kütlelerini arttırsınlar diye C L A kullanırlar. İşte o C L A bu C L A, yani aspir yağı. Aspir yağının böyle bir özelliği var. Yani e, kalori yakma, yağ yakma özelliği var ve e, sporcuların e, çoğu da bunu kullanırlar. Çünkü aspir yağının yaklaşık yüzde yetmişi e, C L A'dır. E, peki aspir yağında sadece C L A mı var? Yani konjüge linoleik asit mi var? Hayır, aspir yağında aynı zamanda oleik asit de var. Oleik asit omega dokuzdur. Linoleik asit de omega altıdır arkadaşlar. Hani bunlar hep kafa, kafa karıştırabilir.
Evet, onları
Linoleik asit omega altı, e, oleik asit de omega dokuzdur.
evet
E, bu yağ asitleri e, bakımından aspir yağı zengindir. Peki aspir yağının başka özellikleri var, yok mu? Mesela aspir yağı çok kıymetli bir antidepresandır. Hani Ersağ'da bir gıda takviyesi olarak sarı kantaron var. Gece içebiliyoruz o yatmadan önce. Ama aspir yağı da bir antidepresandır. E, antidepresan özellik gösterir. E, bu özelliği de e, neden kaynaklıdır? E, bu özelliği de serotonin hormonunun salımını arttırdığı için, dopamin salımını arttırdığı için, norepinefrin dediğimiz adrenalin salımını arttırdığı içindir. Yani biliyorsunuz serotonin hormonunun büyük bir kısmı nereden salgılanıyor? Bağırsaklardan salgılanıyor. Dopamin hormonunun yüzde yetmiş beşi, serotoninin yüzde doksanı bağırsaklardan salgılanıyor. E, bu durumda bunların salgılanmasını arttırması bizim hayat kalitemizi arttıracak. Neden? Motive olacağız, hayata daha istekli bakacağız, daha mutlu olacağız.
herhalde.
Yani aspir yağı aynı zamanda ne, nedir? O zaman mutluluk veren e, bir e, yağdır diyebiliriz. E, zamanda ne var?
Na- Nazan hocam,
E, efendim.
pardon Nazan ha- hanımcığım, e, şimdi aspir yağını nasıl ne şekilde almamız gerekiyor? Böyle bir soru çok geldi bize. Kaç damla almamız gerekiyor? Kimler kullanabilir? Kimler kullanamaz?
Şimdi aspir yağının şöyle bir özelliği var. E, aspir yağını sabah bir tatlı kaşığı almanız e, yeterli olabiliyor. Ancak e, yeter.
Yeter.
Ancak diyet yapanlara, hani şiddetli yağ yakımı olanlar, spor yapanlar, hani sporcu gıdasıdır aynı zamanda dediğim için. E, onlar e, sabah akşam bir tatlı kaşığı olarak kullanabilirler. E, aynı zamanda bunun içine biraz Hindistan cevizi yağı da katarlarsa, çünkü e, bağırsaklarda kısa zincirli yağ asitlerinin çok faydası vardır. E, emilimi de arttırır. E, bu anlamda aspir yağını Hindistan cevizi yağı ile birlikte kullanmak e, daha faydalı olacaktır. Peki kimler kullanamaz? Güzel bir soru. Çünkü herkes aman ben zayıflayayım o zaman aspir yağı kullanırım, E, hemen çok güzel işe yarar e, diyebilirler.
Aynen. Aynen.
E, ancak bunda şöyle bir durum var. E, aspir yağı biliyorsunuz omega altı. Ve biz ome, oto, otoimmün rahatsızlığı olanlara ne diyoruz? E, otoimmün rahatsızlığı olanlar sedef hastaları, Hashimoto tiroidi olanlar, e, art, romatit artritleri yani romatizması olanlar. E, e, ondan sonra e, Hashimoto tiroidi çok önemli bu arada. Hani aspir yağını kullanmamalarını önermemde. Sedef hastası olanlar. Biliyorsunuz e, ciltteki sedefin de e, rahatsızlığının sebebi de otoimmün bir rahatsızlık olması. Yani vücudun bağışıklık sisteminin e, vücuda yabancılaşması, vücutla savaşması, e, vücudu yanlış anlaması organları da. E, işte aspir yağını e, böyle insanların kullanmaması gerekiyor. Yani mesela sedef hastası, otoimmün rahatsızlığı olan, e, Hashimoto tiroidi olanlar, e, romatit artriti olanlar. Neden? Sebebi aspir yağı omega altı. Peki biz ne öneriyorduk böyle rahatsızlığı olanlara? Biz böyle rahatsızlığı olanlara omega üç öneriyorduk. Ve e, maalesef e, beslenme tarzı çok değiştiği için şu anda e, insanlar zaten omega altı açısından çok zengin besleniyorlar. Ve böyle rahatsızlığı olanlara biz diyoruz ki yani aslında omega üç, omega altı oranı e, eşit olmalı. bir bölü dört, bir bölü bir, hatta bir bölü dörde kadar. Ama şu anda toplum obez olduğu için, büyük bir çoğunluğu da insülin direnci yüksek olduğu için omega altı açısından da özel, e, yağlı beslenme. Çünkü omega altı aslında bir yağdır aynı zamanda, ayçiçek yağı gibi, e, mısır özü yağı gibi. E, çok beslendikleri için omega altıyı yüksek tutmamaları gerekiyor böyle hastaların. Bu yüzden aspir yağını sedefliler, e, ondan sonra Hashimoto tiroidi olanlar, tekrar tekrar söylüyorum, e, ya da e, fibromiyaljisi olanlar ya da romatit artriti olanlar e, kullanmasınlar. E, çünkü onlara esas faydası olan şey onun tersi olan, tersi şekilde etki eden e, omega altı, e, omega üçtür. E, tabii aspir yağının çok faydası var. Saça oleik asit içerdiği için, o, o, yani omega üç içerdiği, omega dokuz içerdiği için e, saça faydası var. Yine kırıklarda bakın e, faydası var. E, kalsiyumun e, vücuttan atılımını engellediği için. Bir de e, özellikle balgam söktürme özelliği var. E, bunu da şundan dolayı söylüyorum. Korona döneminde hani akciğerleri rahatsız olanlar da balgam sıkıntısı var. Balgam çıkaramazlar. İşte balgam söktürme özelliğini çörek otuyla birlikte kullandıklarında özellikle aspir yağını e, çok rahat bir şekilde balgam çıkarabilirler. E, yine